Yumuşak hamle. Çok önemli adımlar peş peşe geliyor. Tek tek gideceğimize gelin bir potpuri yapalım. Yazının içinde ekonomi alanında genel kabul görmüş görüşlere bağlı olan uygulamalara ortodoks politika denmesi de Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin biz ortodoks politikaları bir kenara koyduk, artık heterodoks sözleri de olacaktı. Birleşik Arap Emirlikleri ile olan yakınlaşmada, Sisi ile olan el sıkışmada, Suudi Prens'in el uzatması da olacaktı. Asıl büyük sorunumuzsa Erdoğan seçimlere giderken nasıl bir oyun kuruyor olacaktı. Bir de Mehmet Şimşek'in görev alacağı haberinin Reuters tarafından servis ediliyor oluşu. Devam. Görmesek de hissetmesek de küresel bir sarsıntı yaşanmakta. Biz olan biteni Türkiye açısından görmeye gayret edelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Katar'ın başkenti Doha'da Dünya Kupası'nın açılışında Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi ile selamlaşıp tokalaştı. Tokalaşma fotoğrafı iki ülke arasında devam eden normalleşme sürecinde önemli bir adım olarak değerlendirildi. Doğru mu? Doğru. Peki neden ara açılmıştı? Bakalım. iki bin on yılının son aylarında Tunus'ta üniversiteli Bouazizi isimli genç kendini ateşe verdi. Bu büyük bir değişim rüzgarı başlattı. Kuzey Afrika ve Orta Doğu ülkelerine yayılan Arap Baharı olarak adlandırılan eylemler dalgası Mısır'ı da vurdu. Organik görünen olayların arkasında iki büyük gücün çekişmesi vardı. Şubat iki bin on birde günler süren sokak eylemlerinin ardından dönemin lideri Hüsnü Mübarek'in yirmi dokuz yıllık iktidarı sona erdi. Haziran iki bin on ikide seçimi Müslüman Kardeşler çizgisindeki Özgürlük ve Adalet Partisi kazandı. Yani Mursi. Erdoğan'la Mursi, Türkiye ile Mısır arasındaki yakınlaşma hız limitlerini aştı. Ancak Mursi'nin yani Müslüman Kardeşlerin iktidara gelmesinden en çok A B D rahatsızdı. Çok geçmeden sokaklar kaşınmaya başladı. iki bin on üç yılında Mısır'da Temerrüt adı altında örgütlenen gruplar Mursi karşıtı kitlesel protestolar düzenledi. Tansiyon iyice yükselip ülkede kontrol elden çıkınca asker darbe yaptı. Kim? Evet, Sisi. İki ülke dostluğu bir kenara koydu. Gerilim tırmandı. Karşılıklı büyükelçiler çekildi. İlişkiler maslahat güzar seviyesine indi. Sisi iki bin on dörtte yapılan seçimi yüzde doksan yedi ile kazandı. Zaman içinde de iktidarını sağlamlaştırdı. Mısır'daki Müslüman Kardeşler üyelerine yönelik baskı gitgide arttı. Çoğu kaçtı. Bir bölümü de Türkiye'ye yerleşti. Hatta yapı ikiye bölündü. İstanbul ve Londra ayağı diye. Mısır'da bunlar yaşanırken aynı rüzgar değişik bir tonda İstanbul'a uğradı. Gezi eylemleri başladı. Taksim'in göbeğinde yüz yirmi dokuz yabancı kanal yayın yapar oldu. Erdoğan fotoğrafı gördü, amaç belliydi, direndi. Kazandı. Aynı yıl içinde on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarıyla ikinci bir rüzgar daha geldi. O akım on beş Temmuz'a kadar giden yolu aralıyordu. Peki Müslüman Kardeşler kimdi? İlişkileri bitiren gizli özne buydu.
Müslüman Kardeşler doksan dört yıllık geçmişe sahip bir örgüt. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında ilkokul öğretmeni Hasan el-Benna tarafından kurulan Müslüman Kardeşler, yıllar içinde Mısır'da yoksullar arasındaki yardım faaliyetlerinin de etkisiyle önemli bir güce ulaştı. Örgüt dünyadaki birçok siyasal İslamcı hareketi etkilerken Orta Doğu ve Kuzey Afrika başta olmak üzere çeşitli ülkelerde örgütle doğrudan veya dolaylı olarak bağlantılı hareketler oluştu. Arap Baharı ile ilk kez iktidara gelme şansını elde etti. Sonra darbe oldu. Yapı biçildi. Seçilmiş lider içeri atıldı. Hapiste yaşamını yitirdi. Uzaktan bakınca temel özellikleri Irak harekatlarında da görüldüğü gibi A B D karşıtı olmalarıydı. Suudlarla ya da Birleşik Arap Emirlikleri ile aralarının kötü olmasının nedeni buydu. Bölgede tek destek Katar'dı. Müslüman Kardeşler Katar ve Türkiye dışında kimseden yardım alamıyordu. Katar bu nedenle ambargo altında kalıyor, Arap Ligi'nden atılıyordu. Bazı ülkeler kantarın topuzunu kaçırıyor ve Müslüman Kardeşleri terör örgütü ilan ediyordu. Suudlar bunların başında gelirken Birleşik Arap Emirlikleri de onları izliyordu. Garipti, Rusya'da da iki bin üçten bu yana yasaklıydı. Trump döneminde A B D de topa giriyor ve terör listesine kaydı düşürüyordu. Bu ayrım küresel bir sonuçtu. Mısır'la Türkiye'nin arası açılınca bu farklı yol, bu farklı rota Hafter konusunda da Libya konusunda da kendini gösteriyordu. Hatta Halife Hafter iki bin on dört yılında Müslüman Kardeşleri uluslararası casus şebekesi olarak adlandırıyordu. Olayın geldiği yer burasıydı. Neyse. Aslında Erdoğan, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile başlayan yumuşama politikasıyla kimse anlamasa da seçim startını veriyordu. Yılların getirdiği birikimle olacakları görme kabiliyeti herkesten fazlaydı. Bu rüzgara Mısır'ı da Sisi'yi de katıyor ve ilerliyordu. Erdoğan bu adımlarla A B D'ye de mesaj veriyor ve geleceği, NATO'yu, bölgeyi işaret ediyordu. Altılı Masa kendi arasında bir yol bulamazken, bir rota saptayamazken Erdoğan oyunu dışarıdan kuruyordu. AK Parti'de bir dönem üst düzey ekonomik kurmaylar arasında yer alan bir dostum, kimseye kulak asmayın. Heterodoks politikalarda inanılmaz başarılılar. Erdoğan ekonomiyi finanse etmek için gerekli sekiz on milyar doları her yerden bulur, buluyor dedi. Eğer doğruysa Mehmet Şimşek'le de tıpkı Sisi'de olduğu gibi, Birleşik Arap Emirlikleri ile yakınlaşmada olduğu gibi, Suudlarla yan yana gelirken olduğu gibi A B D ile de aradaki mesafeyi kapatıyordu. Erdoğan, Kemal Bey gibi gidip hamburger yemiyordu. Ancak dış politikadaki manevrayla seçime huzurlu gitmenin ve istediği sonuçları almanın adımlarını atıyordu. Büyük düşünüyor, büyük oynuyordu. Para politikasıyla kurmaylardaki değişimle başlattığı projeyi sürdürecekti. Geçtiğimiz iki gün yazdım. AUKUS yani A B D'nin İngiltere ve Avustralya ile yaptığı anlaşma çok önemli ve stratejikti. Türkiye'de şimdi yumuşama politikasıyla bu ittifaka yanaşıyor ve A B D ile olan gerilimi azaltıyordu. En azından bana öyle geliyordu. Bakalım, görelim. Not: Erdoğan'ın adımları istediği sonuçları verirse altılı masa siyasetten silinecekti. Sonuçları okullarda ders olarak okutulacaktı.